Şimdi okulumuz öğretmenlerinden Ahmet Gündüz'ün Bağımsızlık ve Özgürlük Benim Karakterimdir dizelerinde 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk ruhuna sesleniş adlı konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Ben gençlerin bu coşkusunu kendim adıma değil, cennetin bir köşesinden bizi izleyen Atatürk adına kabul ediyorum. Ölüm asude bahar ülkesidir birliğinde. Gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter ve serin serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Dizelerinde, gökyüzünde, cennette bizi seyreden Türkmen yiğidinin ruhuna hitap ediyor. 19 Mayıs 1919, 1919'da Samsun'a çıkışında gecemiz karanlık, ey bandırma vapuru, mehtabımız ol. Mücevher misali sedefimiz ol. Elmasın ışığında ruhumuz ol. Başımızın tacı, güneşimiz ol. Gönüllere yağmur ol. Nurunu göster. Sevdalılara yolunun izini göster diyerek karşılanan Türkmen yiğidine selam olsun. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışında içinde kor ateş, sevdaya baygın, Anadolu'ya vurgun, rahmetin nurundan vardır ışığı, sevdası hakkadır, Anadolu'yadır, eğilmez başı, yolda kalmışlara ışıktır eli, canlar cana yanar, cihanlar sana, Anadolu seninle çağlamak ister. Mustafa Kemal, gönlümün gülü, sinede Çağlayan Türkiye'nin gülü. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışında Türkiye'ye aşık Anadolu'nun gülü, mertlikte birinci vefalı oğlu Mustafa Kemal, sinede çağlayan Anadolu'nun gülü denen Türkmen yiğidine binlerce selam olsun. Zaman alışmayı öğretir, unutmayı ise asla diyerek onun sevgisinin, ilkelerinin vazgeçilmezliğini bir şeref madalyalı olarak sinesinin en günahsız yerinde saklı kalan hazine gibi saklayan, kalem tutan ellere, siz Cumhuriyet nesline binlerce selam olsun. Üç kıtada at oynatan, dünyanın hakimi, peygamberler yurdu, kahramanlar geçidi, cennetten çıktığı söylenen nehirler, her karış toprağında binlerce şehit yatan Anadolu, işgal altındayken nasıl yerinde durabilirdi Mustafa Kemal? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. O bu cennet vatanı vermedi. Çünkü o bu cennetin aşığıydı. O Anadolu'nun bozkır iklimlerinden gelen millet çocuğuydu. Kapkara bir deniz. Deniz kapkara. Adı Karadeniz. Ve Karadeniz'in dev dalgalarında ışığıyla güneşleri gölgeleyen bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen Bir Mustafa Kemal. Kapkara bir deniz. Adı Karadeniz. Ve Karadeniz'in dev dalgaları arasında o dalgalardan daha büyük bir millet uyanışının heyecanını duyan bir Mustafa Kemal. Hür yaşayacak, kükremiş sel gibi bendini çiğneyerek aşan, dağları yırtıp enginlere sığmayıp taşan bir millet çocuğu. Tarihimizdeki tüm isimsizlerin, tüm isimsiz kahramanların, adı unutulanların adıdır Mustafa Kemal. Mustafa Kemal niçin Anadolu'ya çıkmıştı? Çünkü bir devlet adamı yaşatmak için var olur, gerekirse de milleti için yok olur. Ve milletin saadeti için de gerekirse tekrar var olur. Menfaat ve çıkar duyguları neticesinde koskoca bir ülke değerinin yangına verilişi karşısında sessiz ve hissiz kalamayacağı için Anadolu'ya, halkının yüreğine çıkmıştı Mustafa Kemal. Mustafa Kemal niçin Anadolu'ya çıkmıştı? Çünkü tertemiz bir geçmişin küçücük bir tohumunun muhteşem bir imparatorluk çınarına dönüşmesindeki uzlaşma sırrını anlayamayıp Cebeli Tarık'tan Himalayalara, Kazan'dan Afrika içlerine kadar çok geniş bir yüzeyde at oynatan muhteşem tarihi geçmişin menfaat ve çıkar duyguları neticesinde koskoca bir ülke değerlerinin yangına verilişi karşısında sessiz, hissiz, duygusuz kalamayacağı için 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmıştı Mustafa Kemal. Çünkü kendisini tepeden tırnağa salladıkları an üzerinde milli iradeye vefadan başka bir şey dökülmeyen biriydi Mustafa Kemal.
Anadolu, Anadolu sadece bir yer adı değildir. Ana sütü kadar ak olan dünyadaki cennetin adıdır Anadolu. Saçının bir tek telinde cennetler saklı, cennet kokulu anaların adıdır Anadolu. Acılarını gülümseyerek kimseye göstermeyen bir çocuğunu Yemen'de, bir çocuğunu Çanakkale'de, bir çocuğunu Trablusgarp'ta, bir çocuğunu Dibatoka'da, bir çocuğunu Medine müdafasında şehit veren cennet anaların adıdır Anadolu. Yerler buz tutmuş. Hafif hafif sepeleyen kar taneleri altında bir kağnı arabası önünde ihtiyar bir ana, sırtında bir çocuk, yalın ayak, çocuğun üzerinden yorganı alarak top mermileri üzerine örten, arabaya koşulu öküzlerden biri öldüğünde boyunduruk altına giren analar anasına kumandan Necati Bey soruyor. Ana diyor, sen de çocuğun soğuktan donabilirsiniz, hatta ölebilirsiniz. Bu örtüyü çocuğunun üzerine atsana der. Ananın tarih olan cevabı, tarih olan Türk milletine olan cevabı şudur. Ben ve sırtımdaki torunum hasta olabilir. Hatta ölebiliriz de. Fakat bu mermiler millet malıdır. Cepheye düşmana atılmak üzere götürülüyor. Millet malı nem kapmasın. Millet malı nem kapmasın. İşte bir avuç Müslüman Türk'ün Anadolu'da tüm dünyaya karşı kazandığı zaferin adı millet malı nem kapmasın düşüncesinde saklıdır. İşte Mustafa Kemal Samsun'a, Anadolu'ya bu anaların emzirdiği aslan yavrularıyla çıkmıştır.
Karalar bağlayan Anadolu'nun, tüm ızdırap çeken gönüllerinin, bahtlarının gülmesi için yüreğine, milletine ait hiçbir sevdadan başka madalyon takmayan, sonsuza yürüyen, sonsuzlukla buluşan ve Anadolu'nun, Türklüğün tüm adsız kahramanları ile maddeden olmasa da manen, ruhen, kalben aramızda olan aziz atamız. Anamızın ak sütü üstüne yemin ederiz ki devlet ve millet bütünleşmesinin kutlu destanını yazmak için derimizi kağıt, kanımızı da mürekkep edeceğiz. Millet ruhuna ve millet iradesine vefanın uzlaşma ruhu olacağız. Ve gelecek neslin bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir sırrında yürüyecekleri yolların vefa taşları olmayı en büyük şeref madalyonu olarak kabul edecek. Bir gün milletin omuzlarında da sonsuza uğurlanırken Mustafa Kemal Cumhuriyeti'nin isimsiz, rütbesiz neferiydi sözcüklerini milletimize ve kendimize ait en büyük sevda, en büyük dua kabul edeceğimizi haykırırız.